Merhaba arkadaşlar, size matematik öğretiminde ilişkilendirme dersi için hazırladığım problem durumunu anlatacağım. E, problem bilimsel gösterim kavramına yönelik hazırlanmıştır. Kazanım çok büyük ve çok küçük sayıları bilimsel gösterimle ifade eder ve karşılaştırır kazanımıdır. E, bu kazanım sekizinci sınıf sayılar ve işlemler öğrenme alanına aittir. Aynı zamanda bilimsel gösterimin kullanım alanlarını gösterebilmek için de altıncı sınıf fen bilimleri dersinden Güneş sistemindeki gezegenleri güneşe yakınlıklarına göre sıralayarak bir model oluşturur ve beşinci sınıf fen bilimleri dersinden de canlılara örnek vererek benzerlik ve farklılıklarına göre sıra, sınıflandırır kazanımlarıyla ilişkilendirilmiştir. Problemin tasarlanma amacı bilimsel gösterimin öğretiminde kavramı günlük hayat durumu ve kullanım alanlarıyla ilişkilendirerek kavramın daha e, öğrenciler tarafından daha anlamlı bir şekilde öğrenilmesi amaçlanmıştır. Kullanılan strateji buluş yoluyla öğretim, kullanılan yöntem ve teknik tartışma, soru cevap ve problem çözme. Problem durumu, Ayşe bir bilim dergisindeki bulmacayı çözmeye çalışmaktadır. Bulmacada iki çeşit soru bulunmaktadır. Birinci soruda gezegenlerin isimleri verilmemiştir. Önce gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarının sıralanması ve ardından sıraya göre gezegenlerin hangi gezegen olduğunun bulunması gerekiyor. Ayşe gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarını sıralamasını fen bilimleri dersinden bilse de tablodaki sayılar çok büyük sayılar olduğu için bu sayıları sıralamakta zorlanıyor. Bundan dolayı da tabloda istenen gezegenlerin hangi gezegen olduğunu bulamıyor. Ayşe bu gezegenleri neden sıralayamamış olabilir? Siz olsanız sıralamayı nasıl yaparsınız? İkinci soruda da mikroskopik canlıların boyutları verilmiş ve bu canlılardan en büyük ve en küçük canlıların hangisi olduğu soruluyor. Ayşe bu canlıların boyutlarını da karşılaştıramıyor. Sizce Ayşe neden bu canlıların boyutlarını karşılaştıramamış olabilir? Karşılaştırmayı siz nasıl yaparsınız? Problemin uygulanması. Öğrencilerle birlikte öncelikle soruyu okuyoruz ve öğrencilere aşağıdaki soruları yöneltiyoruz. E, görselde gördüğünüz sayılarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu uzaklıkların büyüklüğü hakkında ne söyleyebilirsiniz? Sorusuyla öğrencilere uğraştıkları sayıların çok büyük sayılar olduğunu fark ettirmeye çalışıyoruz. Ayşe neden bu sayıları sıralamakta zorlanmıştır? Siz nasıl sıralama yapardınız? Bu sıralamayı yapmak ne kadar zamanınızı alır? Öğrenciler sıralamayı yapmaya çalışırken daha kısa bir gösterim yapmaya ihtiyaç hissedeceklerdir. Sizce bu sayıları daha kısa bir şekilde göstermenin ve sıralamanın bir yolu var mıdır? Daha kısa bir şekilde gösterip karşılaştırmak ve sıralama yapmak daha kolay olmaz mıydı? Sorusuyla da bilimsel gösterime neden ihtiyaç duyulduğu hissettirilir.
Daha kısa şekilde gösterip karşılaştırmak bizim için daha kolay olmaz mı sorusuyla da bilimsel gösterime neden ihtiyaç duyulduğunu tekrardan hissettiriyoruz. Evet, ardından bu iki tablodaki sayıları karşılaştırmalarını istiyoruz. E, bu sayıların büyüklükleri için ne söyleyebilirsiniz? Burada ortak olan nedir sizce sorusuyla da öğrencilerin bu iki e, sorudaki sayılar için de daha kısa bir gösterime e, ihtiyaç duyulduğunu fark etmelerini sağlıyoruz. E, tüm bu soruların cevapları tartışılırken cevaplarına göre öğrencileri yönlendirerek bilimsel gösterim kavramını hissetmelerini sağlıyoruz. Ardından da öğrenciler artık sözel olarak ifade edemese de tanıma ulaşamasa da farklı bir gösterim ihtiyacı olduğunu biliyorlar ve artık tanıma geçebiliriz. İşte biz bu şekilde çok büyük ya da çok küçük sayıları karşılaştırmak için bilimsel gösterim denilen bir gösterim şeklinden yararlanıyoruz. Bu şekilde birçok alanda, özellikle bilimde karşılaştırmanın daha kolay yapılmasına olanak sağlıyor. Çünkü bilim insanları kimya, biyoloji, gökbilim gibi alanlarda çok büyük ve çok küçük sayılarla çalışıyorlar ve bu sayıların karşılaştırılması ve işlem yapılması oldukça zor. Bu yüzden de bunları ortak bir şekilde göstermek hem işlemlerde hem de karşılaştırmada bize fazlaca kolaylık sağlıyor. Tabii ki bu ortak bir gösterim olduğu için belli bir yazılış şekli var. E, mutlak değer A olmak üzere bir veya birden büyük, ondan küçük bir gerçek sayı ve n bir tam sayı olmak üzere A çarpı on üzeri n gösterimine bilimsel gösterim denir. Yani biz bunu açıklayacak olursak bir sayıyı bir ile on arasında bir sayı ile onun kuvveti olan bir sayının çarpımı şeklinde gösterebiliriz şeklinde bir açıklama yapıyoruz öğrencilere. Ardından iki çarpı on üzeri dokuz ve iki çarpı on üzeri eksi dokuz sayılarının büyüklüğü ve üslerin kuvvetlerini nasıl ilişkilendirebilirsiniz sorusunu soruyoruz. Bu sayede n'in pozitif tam sayı olduğu durumlarda çok büyük sayılarla uğraştıklarını, n'in negatif tam sayı olduğu durumlarda da çok küçük sayılarla uğraştıklarını fark etmelerini sağlıyoruz. Ardından bilimsel gösterimin nasıl yapılacağını geçiyoruz. Öncelikle öğrencilerden bir gezegeni seçmelerini istiyoruz. A gezegeni seçtiklerini varsayalım. A gezegeninin Güneş'e olan uzaklığı yedi yüz seksen milyon kilometre. Biz tanımda ne demiştik? Sayımızı bir ile on arasında bir sayı ile onun kuvvetleri şeklinde bir sayının çarpımı şeklinde yazmamız gerekiyor. Yani öncelikle sayımızı yazacak olursak yedi yüz seksen sayısı yazabilir miyiz? Hayır, yazamayız çünkü bir ile on arasında değil. Bu şekilde öğrencilerin bir ile on arasında bir sayı olması gerektiğini fark etmelerini bekliyoruz. Sizce nasıl yazarsak bir ile on arasında olur? Öğrencilerden yedi virgül sekiz cevabını bekliyoruz. Eğer ki direkt olarak yedi virgül sekiz e, cevabına ulaşamıyorlarsa büyük sayıdan küçük sayıya doğru adım adım giderek yedi virgül sekiz sayısına ulaşabiliriz. yedi virgül sekiz sayısı ile onun kuvvetleri şeklinde yazılmış bir sayıyı bir sayıyla çarptığımızda yedi yüz seksen milyon sayısına ulaşmamız gerekiyor.
Bilimsel gösterim olması için. yedi yüz seksen milyon sayısında onun hangi kuvvetleriyle gösterebiliriz? Bunu e, önceki kazanımlarda öğrenmişlerdi. yedi yüz seksen milyonu yetmiş sekiz çarpı on üzeri yedi şeklinde gösterebilirler. yedi virgül sekiz sayısını ise yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi bir şeklinde gösterebilirler. Yani biz artık şu şekilde bir eşitlik yazabiliriz. yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi bir yani yedi virgül sekiz sayısını biz hangi, onun hangi tam sayı kuvvetiyle birlikte çarparsak yedi yüz seksen milyon sayısına ulaşmış oluruz. Burada e, yetmiş sekiz sayısı aynı olduğu için eşitlikte sadece onun kuvvetleriyle işlem yapabilirler. Yine aynı şekilde tabanlar aynı olduğu zaman üslü sayılarda sadece üstlerle işlem yapabiliyorlardı. Bu sayede n eksi bir eşittir yedi, n eşittir sekiz sonucuna ulaşabilirler. Yani biz yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi bir yani yedi virgül sekiz sayısıyla on üzeri sekiz sayısını çarptığımızda yedi yüz seksen milyon sayısına ulaşmış oluyoruz. Yani bizim istediğimiz şey bir ile on arasında bir sayı ve onun tam sayı kuvvetleri şeklinde yazılmış sayı bizim bilimsel gösterimimiz oluyordu. Demek ki A gezegeninin uzaklığının bilimsel gösterimi de bu şekildeymiş. Peki biz her sefer, her seferde böyle işlem yaparak mı bulacağız bu sonucu? Yani daha kısa bir yolu yok mu? E, ardından öğrencilere yedi virgül sekiz sayısına virgüle kadar ulaşmak için kaç adım gidildiğini soruyoruz. E, öğrenciler kolay bir şekilde sekiz adımda gidildiğini bulacaklardır. E, peki bilimsel gösterimde bulduğumuz onun kuvvetiyle bu sayı arasında bir benzerlik var mı? Öğrenciler baktığı zaman e, bu iki sayının aynı, onun kuvvetindeki sayıyla adım sayısının aynı olduğunu fark edeceklerdir. Şu anda yaptığımız kısa yöntem az önce yaptığımız işlemlerin kısa bir yolu. Yani her zaman uzun uzun işlem yapmak yerine önce virgülü koyacağımız yeri belirlememiz ve ardından onun hangi tam sayı kuvveti olduğunu bulmak için de sayının en sağından itibaren kaç adımda virgüle ulaştığımızı bulup onun kuvvetine yazmamız yeterli. Ee, şimdi sizden tüm bu sayıları bilimsel gösterime çevirip sıralamanızı istiyorum şeklinde öğrencilere sıralama yapmasını istiyoruz. Ve bulmacadan şu sonuç çıkıyor. E, X büyüktür, Y büyüktür, Z, A, B, D, E ve C şeklinde gidiyor. Bu sıralamaya göre en uzak gezegen X gezegeni yani Neptün, e, en yakın gezegen de C gezegeni yani Merkür oluyor. Yine aynı şekilde ikinci soru için de bilimsel gösterimin nasıl yapılacağını göstermek için yine canlılardan birisini seçiyoruz. Öglena'yı seçtiğimizi varsayalım. E, Öglena'nın boyutu sıfır virgül sıfır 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 üç yüz kırk beş milimetre.
Biz tanımda ne demiştik? Sayımızı bir ile on arasında bir sayı ile onun kuvvetleri şeklinde yazılmış olan bir sayının çarpımı şeklinde yapmamız lazım bilimsel gösterim diyebilmemiz için. Bu yüzden öncelikle sayım, bir ile on arasında olan sayımızı bulalım. E, sayımız üç yüz kırk beş olsa olur mu? Ya da otuz dört virgül beş olsa olur mu şeklinde öğrencilerin üç virgül kırk beş sayısına ulaşmalarını sağlıyoruz. üç virgül kırk beş sayısı ile onun kuvvetleri şeklinde bir sayı yazdığımızda bizim sıfır virgül sıfır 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 üç yüz kırk beş sayısına ulaşmamız gerekiyor. Biz e, öglenamızın boyutunu e, onun tam sayı kuvvetleriyle göstermeyi zaten daha önceden öğrenmiştik. Yani üç yüz kırk beş çarpı on üzeri eksi yedi şeklinde yazabiliriz. üç virgül kırk beş sayısını da aynı şekilde onun tam sayı kuvvetleriyle üç yüz kırk beş çarpı on üzeri eksi, şek-, eksi iki şeklinde yazabiliriz. Yani biz e, bir eşitlik e, yazacak olursak üç yüz kırk beş çarpı on üzeri eksi iki yani üç virgül kırk beş sayısını onun hangi tam sayı kuvvetiyle çarparsak öglenamızın boyutuna ulaşmış oluruz. Buradan yine aynı şekilde eşitliğin her iki tarafında aynı şey olduğu için e, sadece onun tam sayı kuvvetleriyle işlem yapabiliriz. E, üslü sayılarda tabanlar aynı olduğu zaman üslerle işlem yapabiliyorduk. Öğrenciler de bunu bildikleri için n eksi iki eşittir eksi yedi. Buradan n'in eksi beş olduğu sonucuna ulaşabilirler. Yani biz e, öglenamızın boyutunu bilimsel olarak göstermek istersek üç virgül kırk beş çarpı on üzeri eksi beş şeklinde gösterebiliriz. Peki her seferinde böyle işlem yaparak mı bulacağız? Yani daha kısa bir yolu yok mu? Ee, öncelikle öğrencilerden e, bu sayının başın, baştaki virgülden sonra yeni koyduğumuz virgüle kadar ulaşmak için kaç adım gider şeklinde bir soru soruyoruz. Ama burada özellikle baştaki virgülden sonra olduğunu e, vurgulamamız gerekiyor. Yoksa öğrenciler baştaki virgülü olarak yanlış işlem yaparlar. Peki bilimsel gösterimde bulduğumuz onun kuvvetiyle bu sayı arasında bir benzerlik var mı? Öğrenciler burada baktıkları zaman zaten beş adımda gidildiğini bulacaklardır kolay bir şekilde. Ve onun kuvvetine baktığında bu iki sayının e, sadece birbirinin birisinin negatif, birisinin pozitif sayı, sayı olduğunu göreceklerdir. E, yani üç virgül kırk beş çarpı on üzeri eksi beş ifadesinde aslında buradaki beş virgüle kadar olan adım sayısı. Yani aslında bizim yaptığımız e, bu kısa yöntem az önceki işlemlerin kısa bir yolu. Yani az önceki işlemlerden e, üretilmiş bir yol. E, yani her zaman uzun uzun işlem yapmak yerine önce virgülü koyacağımız yeri belirlememiz ve ardından onun hangi tam sayı kuvvetinin olduğunu bulmak için de sayının baştaki virgülden sonra e, en sonundan itibaren kaç adımda virgüle ulaştığımızı bulup onun kuvvetine yazmamız gerekiyor. E, ardından öğrencilerden yine bu sayı, e, mikroskobik canlıların büyüklüklerini karşılaştırmalarını istiyoruz bilimsel gösterime çevirerek. Ve en son bulmacadan şu sonuç çıkıyor. E, en büyük mikroskobik canlının fiton e, planktonu ve en küçük mikroskobik canlının da ögleni olduğunu söyleyebiliriz. Bu problemle birlikte öğrencilerin önceki üslü ifade bilgilerini kullanmalarını, bilimsel gösterimin hangi alanlarda nasıl işe yaradığını da fen bilgisi dersiyle ilişkilendirerek görmelerini ve bilimsel gösterim kavramını daha anlamlı bir şekilde öğrenmelerini sağlamış oluyoruz.